В 1834 году здесь появились первые дома молокан, изгнанных из России за отказ принимать православие.
İlk Rus evleri bu bölgeye 1834 yılında yapılmış. Molokan aileleri Rusya Ortodoks Kilisesi kurallarını uygulamamak ve kendi inançlarını sürdürebilmek için bu bölgeye kaçmış.
Сегодня жители азербайджанского села Ивановка по-прежнему говорят на русском языке, пронеся через века традиции, во имя которых их предки были вынуждены покинуть родные края.
Buradaki mirasçılar hala Rusça konuşuyor ve atalarının geleneklerini devam ettiriyor.
Rus köyü olarak bilinen Ivanovka, Azerbaycan'da çok meşhur. Burada yerliler Azerice konuşabiliyor ancak ana dilleri Rusça.
Ой, до чего красивые поля, ой, до чего волнуется душа, ой, до чего.
Bütün çocuklar atalarının tarihini biliyor. Büyük Katarina bu insanları Rusya'dan sürgün etmiş ve yıllar süren göçler sonucu sonunda yeryüzündeki cennetlerini burada bulmuşlar.
Они не приняли икону, а поклонялись живому Богу.
Atalarımız Hristiyanlıktaki heykel ve resimleri kabul etmeyerek doğrudan Allah'a ibadet ediyordu.
Екатерина, царица, выслала, дала указ такой, выслать всех.
Ve Katerina Molokanlara Rusya'dan sürgün emri verdi ve her şey böyle başladı.
Эти молоканы начали выселяться.
Çok bölgeler gezdik.
Кто куда.
Resim, heykel, dekorasyon, mum ya da rahip yok. Burası Molokanların Ivanovka'daki ibadet evi. Burada çekim yapmak yasak. Ancak Euronews ekibi için özel izin alındı. İnsanlar ilahi söylerken yaşlılar orta kısımda oturuyor. Bu insanlara mihrap grubu deniyor. Diğer insanlar buraya yaklaşamaz. Köyde yaşlı insanlar dini temsil ediyor. Gençlere boşanmamalarını ve içkiden uzak durmalarını tavsiye ediyorlar.
Старцы там сидят, они во главе.
Yaşlılar en başta oturur. Eğer bir soru varsa cevaplarız ve bir problem olduğunda da biz erkekler ayin sonunda toplanıp sorunu çözmeye çalışırız.
Если какой вопрос есть, решать мы общим. Остаемся мы все мужчины, решаем.
Ivanovka'da neredeyse her evde eski Rus fırınlarından var. Artık eskisi gibi her gün değil, sadece özel günlerde kullanılıyor. Bugün Valentina'nın doğum günü ve kendisi bölgeye Molokanların getirdiği Ivanovka'nın en meşhur yemeği olan lapşayı pişirecek, yani makarna.
Пасха, свадьба.
Bayram, evlilik ya da cenazede laşka sofralarda olması gerekir.
Обязательно должна быть лапша. Это настолько традиционно.
Laşka yoksa gerçek bir ziyafet yok demektir.
Если нет лапши, мы, считают, что это не празднично.
Ivanovka, Azerbaycan'da bulunan tek müşterek köy. Buranın yerli halkı köylerinde yaptıkları tarım işlerinin imece usulü kalması için yetkililerden izin almışlar. Sovyet dönemi en zengin köylerden birisi burasıymış. Şimdiki ekonomik durum çok iyi olmasa da buranın halkı bölgenin özelleşip ayrılmasını istemiyor. Ivan Novosetsyev bütün hayatı boyunca kolkoz yani imece işinde çalışmış. Emekli olduktan sonra arıcılık yapmaya karar vermiş. Ona göre Ivanovka köyündeki çiçekler eşsiz ve bu sebeple ürettiği balı çok faydalı ve tadı muhteşem.
Это вот кругом все земли,
Bütün bu bölge Ivanovka'ya ait. Atalarımız buraya gelip bütün bu gördüğünüz ağaçları kendi elleriyle dikmişler.
здесь были леса. Они все
Buradaki her şey babalarımızın, dedelerimizin el emeği, göz nuru.
плод трудов наших родителей, дедов.
Ivanovka'nın kapıları gelmek isteyen herkese açık. John bir İngiliz. Buraya bir günlüğüne gelse de daha sonra fikrini değiştirip yerleşmeye karar vermiş. John ve karısı Tatiana köyde bir pansiyon açmışlar. Burası turist sezonuna hazır görünüyor. Buradaki yemekler arka bahçedeki tarlada yetiştiriliyor. Kaz ve yumurtalarsa komşulardan alınıyor.
We often get people coming on the Silky Way route, coming from Europe or coming from the East.
Buraya gelen insanlar daha çok İpek Yolu üzerinde seyahat edenler oluyor. Avrupa ya da doğudan gelerek yol üstünde Ivanovka'da mola veriyorlar.
They come through Ivanovka and they always stop at our house, so we get all nationalities.
John'un en yakın komşuları Anastasia ve Vasili yeni insanlarla tanışmayı seviyor. Hayatlarını bize gösterebildikleri için çok mutlu oldular. Evleri ve yaşam tarzları bizi sanki bir zaman makinesi gibi Molokanların Ivanovka'ya ilk geldiği tarihe götürüyor.
Это наш сундук приданое.
Bu benim 1955 yılında evlendiğimdeki gelinlik sandığım.
В 55 году женились. И это мое приданое в 17 лет я вышивала, вязала.
İçinde çeyizim var. Bu dantelleri evlendiğim zaman 17 yaşında yapmıştım.
А потом замуж выходили.
Evlendiklerinden beri mutlu yaşayan çift yemeklerden önce dua ediyor. Köyün kolkoz imece işinde çalışıyorlar ve Molokanların sağlam inançlarını koruyorlar. Anastasia ve Vasili bu sene 58. evlilik yıl dönümlerini kutladı.
Недалеко от этих мест есть еще одно уникальное село, которое славится своим гостеприимством не меньше, чем Ивановка.
Buraya çok yakın farklı bir köy daha var. Tıpkı Ivanovka gibi misafirperverlikleriyle ünlü bir yer.
Там обосновался один из древнейших народов Кавказа – удины.
Kafkasların en eski milletlerinden Udis halkı orada yaşıyor. Herodot bile onların atalarından bahsetmiş.
Чем живут потомки тех, о ком упоминал сам Геродот, об этом мы расскажем в нашем следующем выпуске программы «Азербайджанская жизнь».
Udis halkının şimdiki yaşayışları nasıl? Bir sonraki programda Azeri Life'da.